Kıymetli Niğdeli hemşerilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben Mustafa Ceylan, Niğde Belediyesi Bağımsız Belediye Meclis Üyesi adayınız. Değerli hemşerilerim, beni birçoğunuz sosyal medya üzerinden tanımaktasınız. Niğde'mizin, memleketimizin problemlerini dile getirdiğimi hepiniz bilmektesiniz. Bugün ise sizlerin karşısına bağımsız belediye meclis üyesi adayı olarak çıkmış bulunuyorum. Daha önce yapmış olduğum mücadeleleri belediye meclisinde vermek adına bu yola çıktığımı bilmenizi istiyorum. Bağımsız bir şekilde hiçbir yere bağlı kalmaksızın sizlerin sözü, sizlerin sesi olmak adına bu mücadeleme devam edeceğim. Bugüne kadar hem yolsuzluklarla, hem usulsüzlüklerle, adaletsizliklerle, hukuksuzluklarla, her türlü rantla gereken mücadeleyi vermiş bulunuyorum. Bugünden sonra da daha resmi, daha etkin ve daha yetkin bir şekilde mücadele vermeye devam edeceğimi bilmenizi istiyorum. Bu vesileyle sizlerin siyasi görüşünün ne olduğunun önemi olmaksızın hepinizden belediye meclisinde yer almam adına destek bekliyorum. Desteğinizi istiyorum. Lütfen sizden rica ediyorum. Sesinizi gür bir şekilde duyurmak için hiçbir yere bağlı olmaksızın bağımsız bir şekilde dile getirmek için daha öncesinde olduğu gibi her türlü sorunu, hukuksuzluğu, adaletsizliği gündeme alıp sorunların karşısında dimdik mücadele etmek için oylarınıza talibim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.